Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu videodaki konu başlığım narsistin sihirli aynası ve onun o sihirli aynasını nasıl yok edersiniz, kırarsınız. Evet, bu sanki masalların karanlık yüzü gibidir arkadaşlar. Masalları bilirsiniz. Hani özellikle o kötü kraliçe vardı ya, hani her sabah aynanın aynasının karşısına geçip ve o meşhur soruyu soruyordu. Hey ayna ayna, söyle bana, benden başka güzeli var mı bu dünyada? İşte narsist için hayat tıpkı o aynadan aldığı cevaptan ibarettir arkadaşlar. Yani narsistin aynası da böyledir. Ama burada bir fark var. O masaldaki ayna her zaman gerçeği söylüyor. Narsistin ihtiyacı olan şey ise gerçeği çarpıtan sihirli bir aynadır. Yani ona doğru ne olursa olsun gerekmiyor. Ona hep yalan söyleyecek. Ona hep evet en büyük sensin, en iyi sensin, en güçlü sensin gibi onun zayıf yönlerini saklayan cümleler kuracak. Şimdi narsist neden sizce sihirli aynaya muhtaçtır? Bunu diğer videolarımda da çok kez dile getirmiştim. Narsistin ruhunda doğuştan gelen devasa bir kara delik var arkadaşlar. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz sanırım. Hani kendi başına kim olduğunu, değerli olup olmadığını asla bilemez. O varlığını hissetmek için, değerini anlayabilmek için her zaman bir başkasının hayranlığına, başkalarının, çoğul kullanayım bir de, onayına ve yansımasına muhtaçtır, ihtiyaç duyar. Şimdi o aynaya baktığında kendi hatalarını, korkularını veya yetersizliğini görmek asla istemez. Senden beklediği ona sürekli onun ne kadar kusursuz, ne kadar haklı ve ne kadar özel olduğunu gösteren o illüzyonu yaratmandır. Sen onun filtresisin. Onun çirkinliklerini, ayıplarını, onun bütün kötü yanlarını, eksiğini, gediğini saklayıp sadece parıltısını veren sihirli cam bir parçasın. Evet, sihirli ayna sensin. Narsistin sihirli aynası sensin arkadaşım.
Şimdi, peki o sihirli ayna günlük hayatta nasıl sihrini konuşturur? Narsist bundan nasıl faydalanır? Sizden nasıl faydalanır? Mağduriyet illüzyonu dediğimiz sana bir haksızlık yapar örneğin. Canını yakar. Sen ağlamaya başlarsın. O aynaya bakar ve orada zalim birini görmeye dayanamaz. Onun gözünde sen zalim birisin. Yani daha doğrusu kendini görüyor ya devamlı aynada, görmek istiyor ya. Kendinin yerine sizi görünce öyle ağlayan, suratı asılmış, hemen yansımayı değiştirir. Senin bu bitmek bilmeyen şikayetlerin beni hasta ediyor der. Bir bakarsın ki kurban o olmuş, mağduru olmuş, suçlu sen. Sihirli ayna gerçeği bükmüştür. Yani onun istediği yine gerçekleşmiştir. Ee, ya da diyelim siz e, çok mutlusunuz, e, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Işık sizde. Şimdi narsist buna da tahammül edemez. Hemen burayı da benim desteğim olmasa sen buraya gelemezdin gibi, hani diyelim moralinizi bozmak için bir şey söyler. Ve orada siz yine gidersiniz, güneş, mutluluk onun üzerine doğar. Yani on, ona itiraz ettiğinde, yani ona hatalı olduğunu gösteren gerçek bir ayna olduğunda seni cezalandırır. Duvarlarını örer, seni yok sayar. Çünkü o an sihiri, sihir bozulmuştur ve narsist sihirin bozulduğu yerde nefes alamaz arkadaşlar. Yani o aynada devamlı o kendi müthiş taraflarını görmek istiyor ya. Sizin mutluluğunuz, başarınız onu hiç ilgilendirmiyor. Ya da sizin derdiniz, tasanız hiç ilgilendirmiyor. O yüzden hemen olayı kıvırıp çevirip kendine yönlendiriyor. Peki aynayı yere bıraktınız diyelim. Yani aynayı kaldırdınız. Ne olur arkadaşlar? Masal biter. Sen artık onun yalanlarını onaylamadığında, onun manipülasyonlarına karşı beklediği öfke veya gözyaşı tepkisini vermediğinde, kendi değerini onun gözlerinde aramayı bıraktığında narsist panikler. Çünkü sihirli ayna sustuğunda o koca ego bir anda boşluğa düşer. Yani narsistiniz. Karşısında sadece kendi çıplak, zavallı ve bomboş özü kalır.
Yani aynadan o yansımasını göremediği zaman gerçeği o arkadaşlar narsistin. Zavallı ve zayıf. Ve narsist için bu dünyadaki en korkunç bir manzaradır. Kendisiyle baş başa kalmak. Peki narsistin sihirli aynasını nasıl kırarsınız? Nasıl elinizden bırakabilirsiniz? Hani ona ya da ona böyle bağırarak, çağırarak, doğruyu söyleyerek bu onu, o aynayı, onun aynasını kıramazsınız arkadaşlar. Sadece aynasını parlatırsınız. Çünkü narsist senin öfkenle, senin gözyaşlarınla beslenir. O aynayı kırmanın yolu bir çekiç darbesi değil, kayıtsızlığın o soğuk nefesidir. Yani ona tepki vermek, ağlamak ya da mutluluğunuzu göstermek, paylaşmak ya da ona doğruları göstermeye çalışmak, dil dökmek, anlatmaya çalışmak hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Ve öyle ya da böyle hep siz suçlu olursunuz. Devamlı eninde sonunda özür dileyen siz olursunuz. Mesela size hakaret mi ediyor? Eskiden olsa kendinizi savunurdunuz, öyle değil mi? Şimdi olayı biliyorsunuz. Şunu deneyin şu an. Bu senin fikrin, anlıyorum gibi hani böyle e, kısa ve öz cümlelerle. Narsist senin gözlerinde kendi etkisini görmek ister arkadaşlar. Sen tepkisiz bir kaya gibi durduğunda aynada hiçbir yankı bulamaz. Yankı bulamayan narsist kendi boşluğunda boğulmaya başlar. Aynayı kırmak için onay prizini çekin arkadaşlar. Narsist hayatın senin onayın üzerine kurmuştur. Her ne kadar öyle görünmüyor olsa da sihirli aynayı kırmak istiyorsanız ona ihtiyacı olan o hayranlık gıdasını vermeyi kesin. Vermeyin. Örneğin yeni bir yalanla ya da büyük bir başarı masalıyla mı geldi? Heyecanlanmayın. Ya da "Aa, iyi olmuş, sevindim" falan demeyin arkadaşlar. Sadece başınızı sallayın ya da konuyu değiştirin. Bunu diyemez hale gelmişsinizdir çünkü böyle bir şey yaptığında sizi cezalandırmıştır. Bundan korkmayın. Onun dünyasındaki en büyük ceza sıradanlaştırılmaktır arkadaşlar. Onu özel hissettirmediğiniz an ki elindeki sihirli ayna çatlamaya başlar. Kendi gerçeğine sahip çık arkadaşım. Narsist seni gaslighting ile gaslighting denilen teknikle kendi gerçeğinden koparıyor.
Aklın karışıyor. Ben öyle demedim, sen uyduruyorsun dediğinde aynayı kırmak için şunu yapın. Tartışmaya girmeyin. Sadece kendinize dönün ve ben ne yaşadığımı biliyorum. Senin onayına ihtiyacım yok deyin ve oradan uzaklaşın. Çünkü o aynada kendinin haklı olduğunu görebilmek için her şeyi yapar. Ona bir şey kanıtlamaya çalışmak, ona hala ayna tuttuğunuz anlamına gelir. Kanıtlamayı bıraktığınız an cesaret biter arkadaşlar. İşte kırılma anı, büyük çöküş dediğimiz o zaman başlar. Aynayı kırdığınızda ne olur biliyor musunuz? Ya da siz aynasınız ya, aynayı yok ettiğinizde, yani kendinizden vazgeçmediğinizde narsist önce çılgına döner. Size daha sert saldırır. Sizi duygusuzlukla suçlar. Sizi narsistlikle suçlar. İşte bu aralar bana da geliyorlar arkadaşlar. Hani ben e, eşim narsist şöyle şöyle yaptı diye. Çünkü artık o sahte, muhteşem yansıtmayı vermiyorsunuzdur. Ona sakın, ona sakın geri adım atmayın. Gürültüler, sesler onun krallığının yıkıldığı bir andır arkadaşlar. Ağlaması, yalvarması ya da sessiz kalması, gitmesi, sizin korkularınız üzerine oynaması için bırakın ne yaparsa yapsın, aldırmayın. Sihirli aynayı kırmak narsiste zarar vermek için değil arkadaşlar. Kendinizi o cam kırıkların arasından çekip çıkarmak içindir. O aynayı bir kez yere bıraktığınızda, artık onu yansıtmak istemediğinizde, artık başkasının yalanlarını değil, kendi hayatınızın gerçek güzelliğini görmeye başladığınızda, işte ışık artık senin üzerinde gelmeye başlayacaktır. Hep yıllardır ona yansıttığınız ışığınız artık size dönecektir. Siz o aynada parlamaya, siz mutlu olmaya, sevincinizi, mutluluğunuzu, acınızı gerçekten yaşamaya ve bunu kendiniz için, kendinizi tamir etmek için kullanacaksınız. Yıllardır ona harcadığınız o enerjiniz, sabrınız, alttan almanız, hepsi karşınızdaki kişinin o aynada, yani sizde kendi yansımasını görmek istemesinden kaynaklıydı arkadaşlar. O asla hatalarını, kusurlarını kabul etmedi. Ve asla sizin problemlerinizle gerçekten hiç ilgilenmedi. Hiç umurunda bile olmadınız. Olmayacaksınız da.
O aynayı ona hep böyle güzel tutmadığınız sürece, ki hep güzel de tutsanız, yansıtsanız da bir gün yorulacaksınız arkadaşlar. Nereye kadar gerçeği hani e, onu eleştirmeden, ona gerçeği söylemeden delirtiyor çünkü sizi. Delirtiyor, sinir krizlerine sokuyor, bağırıp çağıran oluyorsunuz. Diyor, hayatında hiç küfretmeyen kişi küfretmeye başlıyor. Çünkü sizin korkularınızla oynuyor. Sizin yapmadığınız şeyleri yaptınız diyor. Görmediğiniz şeyleri gördünüz diyor. Anlamadığınız şeyleri anlıyordun sen, özellikle yaptın. Yani bu tür bu suçlamalar, şunlar, şunlar bunlarla siz yanıt vermeye çalıştıkça, kendinizi savunmaya soktukça karşıdaki insan, karşıdaki narsistiniz hep sömürdü. Sömürüyor arkadaşlar. Lütfen onun aynası olmayın. Aynayı elinizden bırakın ya da kırın. Kendi ışığınızı kendinize yöneltin arkadaşlar. Dilerim iki bin yirmi altı yılı, yeni yıl bu ışığınızı kendinize yönelttiğiniz bir yıl olur. Ve çok mutlu, huzurlu, bütün o yapmacık ilişkilerden uzakta bir hayatınız olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.